Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy's'e devam ediyoruz. Etmiyoruz herhalde. Çünkü ben bir daha başlattım. Efe ile birlikte çekeceğiz bugün. Arkadaşlar.
Ve Freddy çok korkunç.
Bunu bilmeyen mi kaldı Efe Allah aşkına? 4, 3, 4. video olacak bu. Aha. Bunlardan biri bile gitmez umarım. Evet, Beray'la çektiğimiz videoyu da izleyin arkadaşlar. Çok komik oldu. Sonra biraz trolle bitti. <laughs> Bir geldi. <laughs> O ilk videomuz oldu zaten. Buraya maskeyi giyince ben çok korkutucu ses duyuyorum ya. Değil mi Efe? Şurada bir şey var ama kayboldu bir şeymiş.
Abi bir şey çıkarsa kork.
Ya abi zaten 5'te geliyordu. Ya 5'ti ya 4'tü. 6'da bitiyordu herhalde. İlk çıktığı an oyunu bitiririz. Ay, videoyu bitiririz. Aha bir şey geldi. Aha. Ne yapıyoruz?
Işığı yaksana.
Herhalde bu şarkı ileri mi ne almaya çalışıyoruz? Burada bir şey var yok. Herhalde orada ünlem çıktığında oraya basıyoruz. Ünlemin gitmesi şey.
Bu maske nasıl bir şey?
Maske Freddy'nin maskesi. Bizi tanıyamasınlar diye. Efe. Arkadaşlar yarın müthiş bir seri gelecek. Sadece yarın. Aha. Ben şu an bir şey yapıyorum ama çok iyi Şunu fullleyelim biz en iyisi. Uzun süre ses şey gelmez. Yarısını yapalım. Tamam. Sesini kısayım mı ki? Efe?
Yok.
Efe öyle bir sustun ki ben bile korkmaya başladım. Ben zaten korkuyorum da. Aha! Bonnie gitti. Allah. Hadi bakalım. Aha.
Galiba buralarda.
Ses geliyor. Hadi. Aha. Efe, benim yerime oynasana. Efe benim yerime oyna lütfen.
Hayır.
Efe.
Hayır.
Efe. Vallahi Bonnie vardı. Bonnie vardı. Vallahi Bonnie vardı. Bize şarkı söyleyecekler şimdi. Efe beni görme ama lütfen.
Hayır.
Efe.
Gördüm bile.
Aha Bonnie. Vallahi Bonnie vardı. Biz şu an aha. Aha say.
Freddy mi sanacak seni?
Aha. Kesin çıkacak. Arkadaşlar sesini kısmak zorundayız. Allah. Tuna. Bir de ben tam bakarken geliyormuş. Hadi lan 5 olsun artık. Var ya bir çıksam çıkacak ha. Efe tamam geçti. Efe tamam bir şey yok ya. Eğer açarsam direkt Bonnie çıkar.
Yani indirmeyecek misin maskeyi?
Hayır. Öyle bir risk alabilir miyim sence?
Hayır.
Tabii ki de almam. Ana. O saati düzelt. Aha. Gitti ünlem. Allah Allah. Hadi ya. Birinci geceyi tamamlayalım bari. Baktım çıkarttı. Aa gitmiş lan. Vallahi gitmiş. Dur yakınlara bakalım. Aha. Yes! Bitirdik. Bitirdik. İlk gece bitti. Çak. Yes be. Yes.
Kaybetmeden ilk geceyi bitirdik. Uyuduk mu biz?
Her neyse arkadaşlar. Videoyu bitirelim. Abi gene şeye geçtik.
Neye?
Yanlış yere girdik.
Çık oyundan çık. Patlayacağım yakında.
Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Siz beğenmeyi unutmayın. Videonun kanalın hoşça kalın diyelim. Sağ olun. İyi oyunlar.